Türk halkının %80'inden fazlası aktif şekilde kredi kartı kullanıyor. Kredi kartları ile en çok marketlerde ve AVM'lerde harcama yapılıyor. Kredi kartı kullananlar alışveriş yaparken önce özgürlük sonra esaret duygusu yaşıyor.
Kredi kartı kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Maalesef kullanıyoruz.
Neden maalesef?
Hep borç içinde.
Kendimize hakim olamıyoruz. Alıyoruz bol bol alışverişleri. Sonra da zorlanıyoruz.
Taksit seçenekleri ve birbirinden farklı kampanyalar. Türkiye'de aktif şekilde kredi kartı kullananların sayısı her geçen gün artıyor.
Bir kere nakit para taşımıyorsun cebinde yani. En garantisi kredi kartı.
Daha kolay ulaşabileceklerini zannediyorlar birçok şeye. O yüzden kullandıklarını düşünüyorum.
Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de %80'inden fazlası kredi kartı kullanıyor. Kimi kampanyalar nedeniyle, kimi ise taksit seçenekleri nedeniyle kullanıyor.
Bir araştırma şirketi Türk halkının kredi kartı kullanma alışkanlıklarını araştırdı. Buna göre kredi kartları en çok market ve AVM harcamalarında kullanılıyor. Ardından giyim ve aksesuar harcamaları geliyor.
Öyle yiyecek, araba için mazot. Pek bir şey yok yani, alanın anlamı yok. Her yerde gidiyor para.
Genelde alışverişlerde kullanıyoruz. Bir de ayrıyetten akaryakıt.
Araştırmaya göre tüketicilerin %39,6'sında birden fazla kredi kartı var. Tek kart kullananların oranı %52,7.
Kaç tane kullanıyorsunuz kart?
İki tane kullanıyorum.
Tek de yetmiyor.
Tek de yetmiyor.
Kredi kartı kullanımındaki en önemli unsurlardan biri taksit seçeneğinin bulunması. Alışveriş yapıldıkça taksit miktarı artıyor. Ödeme günü geldiğinde ise işler karışıyor.
Daha önce kullandım, hacizlik oldu.
Harcamalar mı çok oluyordu?
Harcamalar çok olduğu için baş edemedik, ödeyemedik.
Peşin almak çok zor. Taksitle almak daha avantajlı.
İnsanoğlu nefsini böyle ayağını yorganına göre uzatmıyor.
Ekstrelerde kart borcunun tamamını ödeyenlerin sayısı %46,4, %30,9'u asgari tutarı ödüyor.
Sihirli kart gibi.
Hiç bırakmayı düşündünüz mü kredi kartını?
Yok, düşünmüyorum. Mesela makine aldım bu sefer Ekim ayında makineyi kredi kartından çektim aldım, ödüyorum 2,5 2,5.
Araştırmada kredi kartı kullanımının kişilere nasıl bir duygu hissettirdiği de araştırıldı. Buna göre kart kullananlar önce özgürlük, sonra esaret hissediyor.
Kredi kartı niye cezbediyor insanları sizce?
Para çıkmıyor, para gözükmüyor ortalıkta. Gözükmeyen para da kendinden gitmiş gibi gözükmüş, yani sayılmıyor.
İlk başta şöyle postan geçince bir rahat hissettiriyor.
Tabii o temassız zaten, o posta bile girmiyor hiç. Cebimizdeyken çıkıyor temassız.
Online alışverişte kredi kartı kullanımı da hızla artıyor. Kartların insanlara oturdukları yerde hızlı bir şekilde alışveriş imkanı sunması tüketim çılgınlığını tetikliyor.